Altın haftayı durgun seyirde geçirdi. Fiyatlarda düşüş yaşanmaya başladı. Gram altın yedi yüz doksan lira seviyesinde haftaya başladı. Yılın ilk on beş gününde ise fazla hareketlilik yaşamadı. Kütahya Kuyumcular ve Saatçiler Derneği Başkanı Ali Eyce, altın piyasasındaki son durumu değerlendirdi.
Altın yedi yüz doksan seviyelerinde başladı bu haftaya ama e, yedi yüz doksan beş, yedi yüz doksan sekiz, sekiz yüz ve en son sekiz yüz on seviyelerine kadar yükseldi. Şu anda ise sekiz yüz on seviyelerinden yedi yüz doksan beş, yedi yüz doksan iki seviyelerinde geri geldi. Ee, yavaş yavaş biraz düşmeye başladı diyelim. İlk on beş gün yedi yüz altmış seviyelerinde başladı altın. Ee, dediğim gibi en yüksek zirve olarak sekiz yüz onu gördü. Ama e, dediğim gibi şu bir hafta on gündür bir hareket yok. E, durgun bir seyir izliyor. E, faiz kararları falan da olmayınca e, yavaş yavaş geri gelmeye başladı diyelim.
Vatandaşın altında daha çok alımı tercih ettiğini aktaran Başkan Eyce, fiyatlarda düşüş beklediklerini belirtti.
Şu an için e, satım biraz daha alıma göre fazla diyelim. O da neden? E, elinde ufak tefek parası olanlar değerlendiriyor. E, dediğim gibi ev fiyatları, araba fiyatları da biraz yükselince herkes bir beklenti içinde. Satım biraz daha yavaş. Altın bin yetmişlere kadar yükseldi. Bunu eninde sonunda görecektir tabii. Şu an için ons çok e, düşük kaldı e, dolara göre. Eğer ons da hareketlenirse bu seviyeleri görecektir ama şu an için düşme seviyesinde dedim. Biraz daha belki biraz geri çekilebilir.
En çok merak edilen konu altında yeni bir dalgalanma yaşanır mı oldu?
Ki düşecek mi, çıkacak mı sorusu oluyor. İnanın bunları biz de göremiyoruz. Artık uluslararası bazda işte doların etkisi, onsun etkisi, bunların etkisi çok etkiliyor altını ve doları. Bunlara göre de yön çiziyor. Bunları da önceden göremediğimiz için biz de pek bilmiyoruz işin açıkçası.
Peki altında fiyatlar ne durumda?
Küçük altın şu anda bin üç yüz lira. Yarım ata dediğimiz iki bin altı yüz lira. Tek ata dediğimiz beş bin iki yüz lira. Gramis ise on üç bin lira.